Fikret Kaştaş.
Fikret Kaştaş. Şimdi sen de refakatçi geliyorsun ya bizimle imza alacağım. Sen de oy kullanmıyorsun. Sen de aldın.
O şeydi ya, uzaktan geliyor.
Sandık no 1256.
Vallahi şu anda ben çok memnunum. Allah razı olsun devletimizden de, ilk önce doktorlarımızdan, hemşirelerimizden. Yani bunlar iyi ki yani varlar. Bundan mesela bir 20 sene geriye gidelim. Ne ambulans geliyordu ne bir şey geliyordu.
Çok zor.
Yani bugünler çok güzel yani. Ben memnunum. Aldığım hizmetten de ne bileyim yani hastaneden de personelden de Allah bin kere razı olsun. Cenab-ı Allah hiçbirinin ayağını taşa değdirmesin. Daha ne diyeyim?
Ambulans seni almasaydı sen kendi imkanlarına gelebilir miydin buraya?
Ya ambulans gelmeseydi gelemezdim. Sağ olsunlar yürütmediler. Sıkışırdım yani. Ambulansa gelip aldılar.
Ne hastalığı var sende?
Bende KOAH hastalığı var. Nefes darlığı, karaciğer yağlanması, kalp büyümesi, efendime söyleyeyim lenfoma. Lenfoma biliyor musun? Bilmezsin, boş ver. Ya hepsi var yani. Çok çok teşekkür ederim hepsine. Allah razı olsun.
Tabii hasta.
İşte yok.
Biri de bulanmışsa.
Sağ ol.
Veya verelim, kendisi saklasın.
Demek ki sen mezun oldun, okul güzelleşmiş.
Evet, ne güzel yapmışlar.
Evet. Oradan gel.
Allah kolaylık versin.
Dinlen istersen biraz, iyi misin?
Ay.
Buradan oraya bir şey olmaz.
Benim doktor.